İyi bileyin iyi. İki kere sallamayın.
Herkes gitti, Doğan hala gözükmez.
Aa ya. En son o çıkacak. Ben onu dört kolluyla götüreyim de şanı yürüsün.
Yoldaşları Murtaza'yla, Baltaoğlu'yla ağalık paşalık oynarlar.
Onlar da çıkmadılar değil mi? Çıktılar mı, çıkmadılar mı?
Ağaların ünlemesini beklerler ki çıkmadılar.
İyi, iyi. Hadi o vakit. Kurtçuyu boğazlayalım.
Dik dur Kalender, dik dur. İlk defa mı can alacaksın? Ee, kurtlukta düşeni yerler.
Dur. Burada kanun da kaide de Çandarlı Paşa'dır Kalender. Gel benimle gel. Gel.
Yolumu kesme atmaca.
Başın kesileceğine yolun kesilsin.
<laughs> Geç kaldınız.
Sultan.
Çandarlı. Tertip alın.
Ayağın mı seker? Yoksa yüreğin mi ha Ali Haydar?
Geldin bir ezan, gidersin bir sela. Ama hala caka satarsın be kurtçu.
Her havlayan ite yalvaraydım. Ağalık mı verirlerdi bu adama?
Başını eğin şunu.
Höst ulan! Başımızı eğeriz elbet ama hünkârımıza!
Sultan. Yuh senin ham ervahına. Hamurun çiğ çıktı senin. Ben de seni akıllı Adem sanırdım.
Etme paşam. Sen demedin mi kurtçunun kanı size helal diye?
Behey düşkün kalender. Behey toy kalender. Behey cahil kalender. Celadeti bilirsin ama siyaset bilmezsin. Sen nasıl bir tertibin içine düştüğünden haberin var mı?
Ne tertibi ne oyunu paşam.
Kalender. Sen sanır mısın ki Ali Haydar Kurtçu'dan sonra duraydı? Sıra sana gelecekti sana. Seni ham hamşar alıp çiğ çiğ yiyecekti.
Sen ne dersin paşam?
Fark etmedin mi? Kah sana bakışlarını, kah küçümseyici ifadeleri. Kurtçuyu çiğ çiğ yiyen seni dişine salmadan yutardı. Ama kestiremediği bir şey var. Şimdi kulağını aç, beni iyi dinle. Biz ırmak kenarında yetişmiş söğüt ağacının dalı mıyız ki her rüzgarda savrulalım? Çandarlı koca çınardır. Nacakla, baltayla yıkılmaz.
Şimdi ne yapacağız paşam?
Dışarısı kıyamet, dışarısı ataş. Sen gel bu çınara yanaş. Hmm.